İlk sırayı pardon. Arka sırayı düz ördük. Bu ikinci sıra oluyor. İlk ilmeği şu kenar ilmek oluyor. İlk kenar ilmeği aldıktan sonra ikinci ilmekten başlıyoruz örneği kurmaya. Şuradan başlıyoruz. Bak. Şuradan. Şimdi ben bu şekilde öremiyorum da senin için örmeye çalışacağım. Becerebilirsen. Bir düz Tekrar ikinci ilmekten düz örüyoruz. Tekrar düz sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyoruz. Bir düz ikinci ilmekten alıyoruz. Bir düz ikinci ilmekten alıyoruz. Kusura bakma beceremiyorum. Senin ördüğün şekilde tekrar bak şu ikinci ilmekten alıyoruz. Ben son ilmekleri örmüyorum. Şişe alıyorum. Arkada örüyorum. Şimdi bu sırayı tekrar düz öreceğiz. Ben kendim gibi öreyim. Yoksa videoya yetmiyor. Sığmıyor. Burayı düz örüyoruz. Bildiğin düz ilmek. Arka sıralar devamlı düz ilmek olacak. Şimdi tekrar ikinci örnek sırasında senin gibi örmeye çalışacağım tekrar. Bu kenar ilmekten sonra aa söktüm. Kenar ilmekten sonra bir ilmeği düz örüyoruz. Üçüncü ilmekte altına alttakinden alıyoruz. Çift ilmek bu oluyor. Bir düz çift ilmek bir düz çift ilmek bak şuradan gördün mü ben kendi kendime konuşuyorum